Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Şimdi kısa bir açılım yapacağım sizin için. Bu da bugünkü mesajınız olacak. Bakalım aklınızdaki kişide, kişinin size mesajı ne olacak? Bugün size neler söylemek istiyor? Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyet etmiş olacağım arkadaşlar. Bu da demektir ki bana ve videoma ne zaman rastlarsanız o an için en doğru farkındalıkları versin inşallah. Şimdi bakalım bugünün mesajı size ne olacak arkadaşlar? Aklınızdaki kişiye yoğunlaşın. Ben iki tane ayrı bölüm oluşturacağım. Bakalım bugün size ne söyleyecek? Evet. Haydi bakalım. Evet, iki ayrı desteden hangisine çekilirseniz onu çek, seçin arkadaşlar. İlk aklınıza gelen her zaman doğrudur. Bakalım bugünkü durumu neymiş aklınızdaki kişinin, size neler söylemek istermiş. Bir bakalım. Evet, melek kartlarımızdan da alalım. Bakalım ilişkinize dair ne yapmanızı söyleyecek size. Evet. Bu desteğe şöyle nazar boncuğu koydum arkadaşlar. Buraya da pembe bir kalp koydum. Hangisine çekiliyorsanız önce onu, tabii ki onu seçin öncelikle. Ama isteyen arkadaşım tabii ki her ikisini de dinleyebilir. Ben öncelikle nazar boncuğu olan desteğiyle başlamak istiyorum. Bakalım bu desteği seçen arkadaşımın bugünkü mesajı ne olacak? En son bunu açacağım. Ve şu anda aklındaki kişi nasıl bir durumda ve ona neler söylemek istiyor? Evet, bir bakalım.
Evet, şimdi aklınızdaki kişi arkadaşlar size şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki iki ayrı ruh halinde gidip geliyorum. Yani bir tarafım itaat etmek, teslim olmak, boyun eğmek, belki yaşadığımız sorunlara, seninle olan duygusal durumuma karşı koymamak, kendimi vermek ve pes etmemek istiyor. Ama bir taraftan da bu durum beni gerçekten kapana kısılmış hissettiriyor ve zihin ve düşüncelerimde bir hapis hayatı yaşıyorum diyor. Yani şu anda kişi arkadaşlar dar bir bakış açısıyla hareket etme niyetinde ve kendini kapatmış. Yani bir tarafı evet sizle olmak istiyor ama diyor ki bu bizim için riskli bir durum. Yani bu bizim için gerçekten zor bir durum ve bu yüzden de e, bunda zorlanıyorum diyor. Aslında istiyorum, karşı koymak istemiyorum. E, kendimi vermek, adamak niyetindeyim ama nedense e, bir tarafımda dur diyor. Yani e, senle olduğumda özgürlüğüm kısıtlanıyor ve kendimi gerçekten çok zorlanıyor hissediyorum belli konularda. Bu yüzden de kendimi kapatıyorum diyor. Ve o yüzden de şu anda aklınızdaki kişi arkadaşlar güvenli bir yere gitme niyetinde. Bu gerçekten fiziki anlamda bir yere gitme olabileceği gibi e, bu bir ruhsal kaçış da olabilir. Yani dedik ya kendini kapatmış. E, çünkü burada bir kaçış duygusu var. Kaçma sebebi de arkadaşlar karmaşadan kaçmak. Yani aradaki durumların tekrarlanması, eski sorunların gün yüzüne çıkması ya da kaoslu durumların e, çok ileri boyutlara varması. Bunlardan korktuğu için karmaşadan kaçıp e, kıyıya vurmak istiyorum diyor. Yani kıyıya vurmak, güvenli alana gitmek, e, böyle bir niyeti var. Şimdi bu kıyı olarak nitelendirdiği yer bir başka yere gitmek olabilir. Ailesinin yanında ailesiyle çok fazla vakit geçirmek olabilir. E, değişik şekillerde yorumlayabiliriz. Bir tatil yapma olabilir. E, bu şekilde bir durumu söz konusu. Ve şu anda diyor ki gerçekten benim için özgürlüğümün çok önemli olduğunu anladım. Yani evet biliyorum sen çok netsin, bana göre net olan tarafsın. Ama ben senin kadar net olamıyorum. Benim net olduğum konu özgürlük. Hayata dair başarmak istediğim, yapmak istediğim şeyler. Ben biraz daha bu kafada ilerlemek, biraz daha bunların peşinde gitme niyetindeyim. Belki seninki kadar akılcı, mantıklı kararlar alamıyorum. Biraz daha havai bir ruh halindeyim. Ama kesinlikle bunlar beni üzmüyor mu? Üzüyor dediği bir durumu da var. Şimdi arkadaşlar hem aranızdaki bu mantalite farkı hem de kişinin kendini kapana kısılmış hissetmesi, bakın kılıç onlusuyla birlikte aslında aksiyona geçmekte çok zorlandığını ve bunun için kendinde bir güç bulamadığını gösterir. Kaldı ki bundan dolayı da zaten güvenli bir yere gitmek ve bu karmaşadan kaçmak duygusu içinde. Şimdi burada Azize kartını vermiş, siz bir anne olabilirsiniz. Burada çocuk sahibi olabilirsiniz. Burada sanki bu çocukla ilgili sorunların da hani sorumlulukların da bir yük olduğunu söylüyor olabilir. Ya da Azize çok evlenmeyi isteyen biridir. Belki burada bu sorumluluklardan da kaçıyor olabilir. Yani sizin beklentileriniz yüksek olması, ne istediğini bilen taraf oluşunuz Ancak onun henüz özgürlüğünü tam olarak yaşayamaması ve yap, yapmak istediği şeylerin çok olması birazcık sanki bu süreci zorluyor gibi ve bunları söylüyor. Dünya kartıyla birlikte aslında bir seçim yapma niyetinde olduğunu söyler arkadaşlar. Yani iyi ve kötü pek çok şeyi sizinle yaşamak istediğini söyler ama biraz daha bunu sanki zamana bıraktığını, şu an için bu karmaşalı durumlardan uzakta kalıp belli bir süre daha kendi özgürlüğünü, kendi güncel hayatını devam ettirme niyetinde olduğunu söyler. Peki mesaj kartımıza bir bakalım arkadaşlar. Size şöyle bir mesaj geldi. Bırakın dedi. Bırakın dedi. Bu olumsuz düşünceleriniz olabilir arkadaşlar. Bu hayatınızdaki kişi olabilir. Bu sevmediğiniz bir iş, bir meslek olabilir. Yani her şey için alabilirsiniz. Bu desteği seçen arkadaşlarıma mesaj, melek mesajımız bırakın olarak geldi. Peki şimdi gelelim bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarımıza. Onların melek mesajını şöyle bırakacağım. Bakalım onların aklındaki kişiden mesajlar neler? Hmm. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi arkadaşlar şu anda diyor ki bazı ailevi mevzularım var. Yani aile bireylerim şu anda çok fazla gündemde. Belki bundan dolayı senin isteklerine cevap veremiyorum. Sen bana bu konuda çok sert çıkıyorsun. Evet, haklı olarak bir şeyleri hızlı istiyorsun. Bir şeyler konusunda sonuç alamadığında can yakıcı sözler söylüyorsun. Ama bil ki bunlar benim şu anda ailevi mevzularımın had safhada olmasından dolayı. O yüzden de ben şu an bu bireylerin düzeniyle uğraşıyorum. Bu bir düzen değişikliği olabilir arkadaşlar. Bir taşınma olabilir. Ee, ev içinden bir kişinin farklı bir yere gitmesi, onu uğurlamak, onu yerleştirmek olabilir. Ee, ya da şöyle bir aile mevzusu olabilir. Eğer ki bir aile olma isteği içindeyseniz ve bununla ilgili kişiye bir dayatma varsa, bir yuva kurma isteği ki burada Kılıç Kraliçesi ile sizin aslında bu tarz şeyleri çok fazla istediğinizi, kurduğunuz iletişimlerde, mesajlarda vesairede bunu çok gündeme getirdiğinizi söyler. Ben diyor bu konularla ilgili birazcık akışa bıraktım kendimi. Çünkü biliyorum ki çok fazla üstünde durduğum takdirde bir şeyler daha da kötüye gidiyor. Hem şu anda kendi ailevi mevzularım var, üstüne üstlük kendi özel hayatımdaki bazı durumlarım var. Ve bundan dolayı <coughs> bir şeyleri serbest bıraktım ve ben akıştayım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Şimdi bu kişinin size karşı Tutkusu ve coşkusu çok fazla. Yani size karşı inanılmaz derecede bir çekim hissediyor ve diyor ki çok güçlü ve derin bir e, duygum var aslında ona karşı. Hem bir yandan böyle hem de bir yandan kupa altılısıyla aslında sizin çok eskiden beri tanıştığınız, yani kupa altılısında çocukluk ya da gençlik dönemlerine dayanan bir ilişki vardır. Ya da çok yeni tanışmanıza rağmen çok yoğun şeyler paylaşmışsınızdır. Bunlar benim için çok değerli. Özellikle yaptığımız konuşmalar, bunlar çok önemli. Ama işte senin sert çıkmaların, senin bir şeyleri çok net istemelerin ve can yakıcı sözler söylemen gerçekten beni çok zor durumda bırakıyor. Ve ben bu ailevi konularımla uğraşırken bir yandan da bunlar bana çok ağır geliyor diyor. Ve kaldı ki senle bir şeyleri istesem bile bu sert çıkmalarından dolayı işi inada bindiriyorum. Ve diyorum ki akıştayım, saldım ve serbest bıraktım bir şeyleri diyorum diyor. Şimdi burada kişi arkadaşlar aranızdaki ilişkinin zor bir ilişki olduğunun farkında. Yani kişi böyle yorumluyor. Tamam diyor, aramızda her şeyden önce bir dostluk ve arkadaşlık bağı var ama bunu ilişkiye dökmek, bunu bir yuva haline getirmek şu an benim için çok zor. Çünkü benim zorlayıcı şartlarım var diyor arkadaşlar. Ve e, aslında bunu yaparken tamam bir, bir yandan haklı ama kılıç yedilisiyle birlikte bir yandan da sanki bir şeyleri sürekli bahane ediyor gibi geldi bana. Yani gerçekte var olmayan bir takım şeyleri öne sürüyor olabilir. Gerçekte var olmadığı halde e, e, bazı kandırmacalar içine giriyor olabilir. Yani adeta aranızdaki ilişkide galip gelebilmek adına, size üstünlük sağlayabilmek ve benim dediğim olsun diyebilmek adına sanki böyle bir şeyleri sizden sakınmak, kaçırmak, üstünü kapamak, hani maskelemek, artık ona ne diyorsanız böyle bir durum içine girmiş olabilir kişi. Ee, yani belki de zor bir ilişki olarak gördüğü için bir kaçış noktası olarak yapıyor bunları. Ee, dolayısıyla böyle bir ruh hali içinde arkadaşlar. Ama dediğim gibi size karşı ihtirası çok fazla. Aranızda dostluk ve arkadaşlık bağının olduğunu da söyler kupa altılısıyla. Hatta burada e, masumane ve çocuksu enerjiler de vardır. E, yani geçmişten gelen bu birikimlerinize, aradaki paylaşımlarınıza da aslında çok fazla saygısı var. Ama dediğim gibi ilişkiyi birazcık çıkmaza girmiş gibi görüyor. Ve çıkmaza girdiği için birazcık e, kaçış noktaları var bu kişinin yani. Birazcık böyle kaçtığı noktalar söz konusu. Peki mesaja bakalım. Barışçıl çözüm dedi arkadaşlar. Barışçıl çözüm. Demek ki aranızdaki kişiyle şu anda bir çözüm niyetiniz olacak. E, ortak bir yol bulacaksınız gibi gözüküyor. Böyle bir mesajımız vardı. İnşallah öyle de olsun diyelim arkadaşlar. Peki şimdi bir de son olarak Rumi'den bugün için bizlere şöyle güzel bir mesaj alalım mı arkadaşlar? Bakalım Rumi bugün için, bugün için bizlere nasıl bir mesaj verecek?
Evet. Asılmış adam dedi. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Evet. Yani burada şunu söylüyor tabii ki arkadaşlar. Çektiğiniz acılar ve sıkıntılar aslında sizin için bir hazine. Yani önemli olan bunun farkına varabilmek. Ee, o yüzden de biraz da e, o acılarınızı değiştirip dönüştürebilmek adına kendinize zaman tanımak ki asılmış adam da aksiyona geçmeyen, harekete geçmeyen ama zihinsel aktivitesini çok fazla e, sürdüren bir insan vardır. Demek ki sizin de birazcık belki olayları durup düşünmeniz e, ve belki de bu acıların sizin gelecek günlerdeki mutluluğunuz için birer kapı olduğunun farkına varmanız gerekmektedir. Güzel bir mesajdı. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.